Suçu.
Doru, kendini suçlama artık.
Bu şeylerden kurtulmalıyız. Başardım.
<laughs>
<laughs> İpler sağlam değil.
Tamam.
Başardık.
Başardık. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Bu hızla giderken atlamamız imkansız. Şimdi ne yapacağız?
Hmm. Hayır, imkansız değil. Ancak yandaki şu dereye atlamamız gerekiyor.
Doru, acele etmeliyiz.
Tamam, önce sen Karatay.
Tamam. Aa! Doru, hadi atla.
Tamam, sıra bende.
Doru, atla.
Ah! Kardeşim, biraz daha dikkatli kullanır mısın? Taylarımızı inciteceksin.
Uf. Tamam, tamam.
Kardeşim dur! Taylar! Taylar gitmiş!
Doru, Doru uyan.
Kurtulduk mu?
Kurtulduk ama kaçtığımızı fark ettiler. Hemen gitmeliyiz. Doru, nehrin bu tarafına kaçarsak izimizi kaybettirebiliriz.
Tamam.
Hmm. Kaçın bakalım. Nasıl olsa sizi tekrar yakalayacağız.
Ah, burası da ne böyle?